Tamam, kılıcı çektin ya, yandık daha. Kılıcı çekti, daha yandık. Şimdi yarım, yarım tavuk dönerin fiyatı ne kadar baba?
Yarım tavuk döner elli T L efendim.
elli T L.
Mükemmel lezzet. Dürüm var elli T L. Tabakta sade İskender.
Gelsin. Şunu bir görelim şu yarımı. Kamera oynayamıyorum. Herkesin neyse o.
Aynen öyle. Zaten bizde terazi yok. Göz kararı doldurdu.
Gönder baba.
Bence abi hoş geldin. Sağ ol abi, sen nasılsın? Sağda soğanlı yapıyorum o zaman sana. Şöyle, şöyle bir şey yapayım mı sana?
Şimdi bana da bir tavuk döner yapar mısın?
Tabii efendim, ekmek lavaş.
Yarım ekmek olsun.
Yarım ekmek de abime verelim. Nar gibi kızarmış yerinden, ince ince
Hemen efendim. Tek
Oh.
yaprak çekilmiş yerinden sağ olun efendim.